Merhabalar.
Merhaba.
Yayladaki herkes o kadar keyifçi ki her yerde bir semaver, bir çay.
Evet.
Evet diyen kim? Kimsin sen?
Gülen gözlerini yiyeyim seni, ağzını yiyeyim.
<laughs> Ay, teyzeciğim adın ne?
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm anam, dur ben de çömeyim şöyle. Ne var ne yok?
Ne edeyim işte, arabaşı çorbası yapıyoruz.
Arabaşı.
Evet.
Aç bakayım kapağını.
Kavuruyoruz.
Ha, salçayla soğanlı kavurdun.
Salçayla soğanı kavurduk. Sonra unumuzu kavurduk.
Unu nasıl? Yağla.
Mısır unu yağla.
He.
Suyunu vurduk buraya.
Ne suyu?
Çorba suyu.
Sadece su mu?
Su.
Ama bir sarılık var onu.
Hamur kardık.
Ne hamuru? Arabaşının altı.
Arabaşının hamurunu.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Suyu kaynatıyoruz.
Heh.
Unu katıp karıştırıyoruz döndürgeçle. Evet.
Şimdi arabaşı yapacağız.
Arabaşı yapacağız.
Güzellerim, siz ne yapıyorsunuz?
Biber eziyoruz.
Biber eziyorlar. Birazdan geleceğim. Nasıl sesleniyorsunuz?
Kapat bana.
Nasıl haberleşiyorsunuz?
Biz mi?
Ha.
Telefonla alo diyoruz.
Ha.
Çayı koy, geliyoruz.
Ha.
Tamam diyoruz, varıyoruz, çayımızı içiyoruz.
Aa!
Ünlüyoruz, ses ediyoruz. Hele bir kudret vardır burada.
Kudret burada mı?
Evet burada. Ha, bak.
Evet. <laughs> Kudret abi gel. Allah Kudret abim. Ay burası çok neşeli bir yer.
Evet, Hasan abi. Evet. Ay, Osman. Evet.
Ay! Allah'ım ben nereye geldim?
Evet. Evet, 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 evet.
Öyle mi sesleniyorsun? Buradan komşu var. Nasıl sesleniyorum? Bağır bakayım.
Osman! Vardı! Hasan da! Bakın bak oradaymış bak. Alay! Hasan abi! Evet, vurdun. Ali abi! Ay! Sen mi Kudret abi? Evet, evet. Çayı demle geliyoruz.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim efendim.
Ah canım, altınını yerim seni gerçekten.
Sağ olun. Sağ olun. Birazcık gerçek, birazcık değil.
Yalancıdan.
Evet.
Çok güzelsin.
Evet, teşekkür ederim.
Ay çok tatlı. Herkesin yeşiller, sarılar, maviler, her yer çok güzel.
Aynen.
Ümmü Gülsüm ana! Arabaşı hazır mı?
Hazırlıyor.
Oynatalım diyor. Ezgi sürekli oynuyor. Çalgı var mı çalgı birazdan?
Var hadi.
Birazdan çalgı var. Şimdi yemek. Mısır ununu suyla açtık biraz.
Evet. Evet.
Şimdi sıcak suyumuzun içerisine ilave ediyoruz.
Evet.
O ne anneciğim?
Un kavurması.
Ne unu?
Mısır unu.
Mısır unu kavurduk. Onun içinde de vardı zaten.
Evet, evet. Ona az geldi, ondan bir daha ettik.
Bir tane ettin.
Ha evet, evet.
Ha. Şimdi ne yapacağız? Sen anlat bana aşamalarını. Ben yurdu gezeceğim. Merak ediyorum.
Şimdi bu şeyi katacağız.
İçinde neler var? Ha.
Bunu katacağız içine, şuna.
Ha.
Ondan sonra tavuğunu katacağız.
Dideceğiz tavuğu.
Evet.
Tamam. Al sana arabaşı çorbası.
Ha, al sana.
Daha ne olsun içinde, yok yok. Sen bunu yapa dur o zaman.
He.
Ben üst kata gençlerin yanına bir gideyim.
Tamam. Ha, tamam.
Orada ummalı bir çalışma var. İki döveyim ben de bakayım. Kilimleri sermişler, hasırları sermişler. Buraya yol yapmışlar, halı flex. Pişimi kısa. Merhabalar ablacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben deyim. O dibek ne güzel bir dibek.
Bu dibek, bu dibek kaynanamın. Onda anasından kalmış, nenemden kalmış.
Ay.
Acı.
Ay kaç yıllık kim bilir.
Yani.
Ay antika değeri var vallahi.
Onda anasından kalıyor yani bizden, onlardan bizlere.
Aa ben de yapayım.
Elin ocağı oldu.
Olsun.
Oldu mu yüzümüze?
Ay ne güzel. Böyle pulu verinizi kendiniz yapıyorsunuz. Onda ne var?
Tarhana çorbası.
Ay bayılırım. Yeriz birazdan değil mi? Canlarım ben şurada biraz keyif yapayım. Oo! Ay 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 ay. Ay ne güzel yerlere geliyorum. Ne kadar şanslıyım ya Rabbim. Gülsüm Ana!
Ey!
Kaynadı mı?
Kaynıyor.
Kaynıyor. <laughs>
Tavukları verin.
Verin!
Hadi.
Gülsüm Ana! <laughs> Al canım benim. Ay biberleri mi attın bütün bütün?
He.
Oo! Arabaşı çorbasının son hamlesini yaptık.
Evet.
Kuzu çevriliyor bizim.
He.
Burada bu yemekler var.
He.
Daha gideceğiz, neler göreceğiz bilmiyorum.
He.
Sonra hepsini bir araya getireceğiz. Bir de eğlence var dediniz.
He. Tamam.
Gezeyim bakayım daha neler göreceğim.
Ha. Ha.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz.
Öp. Oh. Oh.
Oh.
Oh. <laughs> Çıngırağımız bu mu?
Bu efendim.
Çıkardığı sesten ötürü çıngırak demişler. Peki o sesi nasıl çıkarıyor?
Evet. Bunun sesi kömür ve kaymak konuyor.
Kaymak neresine?
Göbek, göbek dediğimiz yeri göstereyim göbeğini ben size.
Ha şuraya.
Hani kömür konuyor.
Buraya kaymakla kömür konuluyor. Sonra ses çıkarıyor.
Kömür bu. Yaylanın her tarafını da duyuruyor yani. Bu ata kültürümüzden kalma bu cıngırak daha önceleri ve halen devam ediyor. Gelinlik kızlarımız, gelinlerimiz, gençlerimiz, yaşlılarımız en süslü elbiseleriyle çıkar yaylaya ve bu cıngırağa binerler.
Aa. Ardıç ağacı değil mi bu?
Ardıçtır ve sağlam olduğu için ardıç ve de ses çıkarması için ardıç önemli zaten.
Ardıç çok önemli.
Ne?
O zaman çıngırak keyfi yapayım ben. Canım alayım mı seni? Ay! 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 Nasıl bir şey? Ay! Ay çok yukarı çıkıyor. Ay çok keyifli. Ay! Ay çok keyifli. Ay! Ay çok keyifli. Ay çok eğlendim. Ay! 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 Tamam, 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 tamam. Ben Armutlu Yaylası'na hayran kaldım. Buraya senede 2-3 kere gelmem lazım. Çok keyifliler. Şimdi nereye? Gene yemek yapacakmışız. Hala yemek yapıyoruz. Yemekleri, lezzetleri çok. Hep beraber gidiyoruz. Ardından da yemek yiyeceğiz. Acıktım galiba.
Lokum topladın mı?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kızım. Burada bir bez bebek var. Çok tatlı duruyorsun. Kıyafetini yerim ben senin. Altınlar mı taktılar sana? Kim taktı altınlarını? Kim o?
Söyle bak.
Anneannem.
Anneannem. İsmin ne senin?
Ezgisi.
Ay Ezgi benim adaşım. Junior Ezgi.
O ne?
Mikrofon. Kaç yaşındasın Ezgi'cim?
3.
3 yaşında mısın? Daha ufacık mısın sen? Büyüdün mü? Ekmek mi yapıyorsun? Anneannenden mi öğrendin? Ne o?
Börek.
Börek mi? Allah, börek mi yapıyorsun? Çok tatlısın, çok güzelsin. Ay abi kalkar mısın? Kıyafetine bakmak istiyorum. Ay arkanı dön bakayım şöyle bir. Ay ay duvağına bak. Oh yerim ben seni. Çok tatlısın. Öpebilir miyim? İzin verir misin? Ezgi ablan öpsün gel. Oh şuradan da. Oh balsın sen.
Bunu bozma, tamam mı?
Tamam. <laughs> Ne böreği yapıyorsunuz?
Şimdi kabak böreği yapıyoruz. Ondan sonra şimdi katmer yapacağız.
Heh.
Evet, kaymaklı.
Katmeri nasıl yapıyorsunuz?
Onu da kaymaklı, çökelekli.
Çökelek konuluyor, kaymak konuluyor.
Evet, kaymak koyuyoruz.
Sonra pişiriliyor.
Pişiriyoruz.
Mayalı mı?
Mayasız.
Mayasız hamur.
Mayasız.
Kabak böreğinin içinde neler var?
Kabak böreğinin içine maydanoz var, soğan var, tereyağı katıyoruz, çiçek yağı katıyoruz, onu öyle yapıyoruz. Üstüne de tereyağı sürüyoruz.
Lokum yumaklarım bana katmerle kabak böreği yapacaklar.
Evet.
Pişirelim annem, sıcak sıcak yiyeyim.
Tamam hadi pişirin.
Tereyağı süreceğiz mi? Kabak böreğim pişiyor, anneannem de bize katmer yapıyor. Hatırlarsanız arabaşı çorbası yapmıştık, kuzular çevrilmişti. Şahane bir sofra kuracağız. Armutlu Yaylası'nda yayla sofrası kuracağız ve eşle, dostla, sevdiklerimizle birlikte o güzel lezzetlerin tadına bakacağız. Acaba diğer lezzetler ne? Çok merak ediyorum. Eğlence de varmış. Şimdi sofraya gidelim ve lezzetler neymiş onları görelim. Ne oynamıyorsun Ezgi?
Burdur'da Armutlu Yaylası'nın misafiri olduk. Armutlu Yaylası'nda yaşayanlar Yörük kökenliler ve Yörük kültürünü hala günümüzde yaşıyorlar, yaşatıyorlar. Çok eğlendim, çok keyiflendim. Unutamayacağım bir yer. Benim belleğimde kalacak Armutlu Yaylası. Gerçekten sizleri çok sevdim. Çok sıcakkanlı, çok neşeli, çok mutlu insanlar ve günlerini o kadar güzel geçiriyorlar ki değişik değişik lezzetler yaptık. Mesela abicim bize kuzu çevirdi. Orada parçalıyorlar. Birazdan herkese ikram edilecek. Karşımda bir tribün var. Emre'cim çeker misin abilerimi? Lütfen. Herkesin elinde fotoğraf makinesi, kamera, bu anı ölümsüzleştiriyorlar. Sizleri çok sevdik gerçekten. Show TV olarak çok teşekkür ediyoruz. Hanımlar çok becerikliler, çok hünerliler. Çok güzel lezzetler yaptılar bize. Katmer yaptılar, kabak böreği yaptılar. Baklava görüyorum orada, tarhana çorbası, arabaşı yaptık. Dolmalar yapmışlar, biberi, patlıcanı, kurutulmuş domatesiyle birlikte. İrmik helvası var burada, keşkek var, keşkeği abim yapmış. Kendim hazırladım, döve döve dedi, çok sağ olsun. Özellikle diğer soframızda yufka makarnası var, tereyağı ve peynir döküyorlar. Hazır makarna yemeyiz biz, kendimiz yufkamızı açar, sonra onu keser, kurutur, o şekilde makarna yaparız dediler. Çok zengin bir sofra. İnsanları da, gönülleri de çok zengin. Biz hep birlikte istiyorum ki bu güzel lezzetlerin tadına bakalım. Yemeklerimizi yiyelim, kendi ellerimizle yaptık, hazırladık. Yemeklerimizi yiyelim, müzik eşliğinde de sizlere veda edelim. Yarın tekrar Burdur'da olacağız. Burdur çok eğlenceli, çok keyifli bir yer. Neler yok ki. Yarın tekrar saat 2'de sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. El sallayalım, hadi hep beraber. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oo. Ağzımın suyu aktı. O zaman müzik gelsin mi? Evet.
Orada Umut'um orada mı?
Şahane lezzetler. Et süper olmuş abim. 3 saatte pişti. Şahane. Dolma, sonra irmik, sonra arabaşı. Hepsinden ne varsa yiyeceğim. Bir oyun daha var değil mi? Haydi bakalım o zaman.